Bulutlar sarmıştı her yanı. Kapkara bir geceydi. Yağmur bardaktan boşanırcasına sağanak gibi yağıyordu. Yedi düvelin gemilerinden yükselen top tüfek sesleri her yanı inletiyordu. Mustafa Kemal'in askerleri aslanlar gibi dövüşüyordu ve Çanakkale kahramanca düşmana selam veriyordu. Kükrüyordu tepeden Mustafa Kemal. Vatanıma ayak basacaksa düşman, yaşamanın ne gereği var? En son nefer ölünceye kadar dövüşeceksiniz aslanlar. Görecek bütün dünya ne aslanlar doğurmuş Emineler, Haticeler, Ayşeler, Fatmalar.